E, tabii çok büyük oyuncular var. E, pazar yerleri var, e, dikey e, satış noktaları var ama e, KOBİ'ler e, kurdukları dikeylere artık yavaş yavaş bu hacimin içerisinde e, değer bulacak bir noktaya doğru geliyor, yaklaşıyor. E, bu nedenle e, herkes de buna ciddi bir ilgi gösteriyor e-ticaret tarafında. KOBİ'lerin bu işe girmesine son derece destekliyor. E, ben e, o açıdan KOBİ'lerin önemi açısından e, etkinliği çok faydalı buluyorum. E, KOBİ'ler buradan gelip e, hem konuşmalardan hem birebir networklerde nasıl yol alabileceklerini, nasıl ilerleyebileceklerini, e, işlerini büyütmek için ne gibi e, fırsatlar yakalayabileceklerini görüyorlar. E, KOBİ'lerin özelinde olduğu için bence çok değerli. E, gün, yıl içerisinde çok fazla etkinlik oluyor ama e, bazıları KOBİ'lere hiç dokunamıyor. E, bu e, gerçekten biraz önce e, ideasoft'un C E O'su Servan Bey'in de bahsettiği gibi yani bunların çok ufak bütçeleri olabiliyor KOBİ'lerin ve bunlarla neler yapacakları konusunda çok e, bilgileri yok. E, büyük bütçeleri yönetmek e, daha farklı bir strateji izlerken ufak bütçelere daha başka stratejilere ihtiyaç oluyor. Bu nedenle ben çok e, e-ticaretin çekirdeğine, kalbine dokunduğu için e, etkinliği çok e, olumlu ve faydalı buluyorum.